Hulki Bey <clears throat> işin felsefe kısmından öte bir de gerçek kısmını da ortaya koydu. Yani neyi ne nasıl yorumlamamız gerektiğini de ortaya koydu. Peki gerçekten bu bu şekilde mi olacak? Hani iki tane enflasyon rakamı açıklandı hatırlarsanız. Birisi tüketici enflasyonu, bir de üretici enflasyonu. Üretici enflasyonu ile tüketici enflasyonu arasında makas inanılmaz şekilde açılmış durumda. Yani üretici enflasyonu neredeyse iki katına yakın bir rakamda. Bu da şunu gösteriyor ki önümüzdeki dönemde bu üretici enflasyonunda yaşanan fiyatlar otomatikman tüketiciye yansıyacak.
Yansıyacak.
Zaten hani açıklamaların içerisine baktığınızda, yorumlara baktığınızda buradaki en önemli tanım çoğunlukla enerji ve kur.
Evet.
Şimdi bu ikisinden kaynaklanıyor çoğu zaman üreticideki fiyatların bu şekilde yukarı doğru çıkması. Bunu zaman zaman petrolle ilişkilendirirsiniz. Zaman zaman <clears throat> işte doğalgaz veya elektrik fiyatlarıyla. Ya ben şunu söyleyeyim, yani çok kısa bir dönemde açıkçası ben fiyatların geri çekileceğiyle ilgili bir beklenti içinde değilim, onu söyleyeyim. Yani insanların çünkü doğru bir yönlendirmeyle nereye doğru ne kadar dayanabileceğini bilmesi çok önemli. Bu bir ay sonra, iki ay sonra fiyatlar gelmediğinde bir sonrasında bir daha ilerleme aşaması gelmiyor. Herkese nasıl, ne zaman ve nasıl bir aşamayla gideceğimizi teker teker söylemek gerekiyor. Çünkü akşam gece yarısından sonra elektrike dahil olmak üzere, doğalgazlara dahil olmak üzere bir zamla karşılaştık. Ve bu zam da açıkçası geçen seferkinin üzerine değil, bu sefer bu ayın enflasyonuna eklenecek. Yani üreticiyi enflasyona bir enflasyon daha binmiş olarak geleceğiz.
Yani Aralık enflasyonunda onu görmeyeceğiz. Ocağın açıklandığında göreceğiz diyorsunuz.
Ocak'ta göreceğiz ama şöyle bir şey daha var. Üretici enflasyonu gittikçe artacak. Bugün bir rakam daha açıklandı, belki görmüşsünüzdür. Cam fiyatlarına %48 zam geldi.
Evet, izleyicilerimiz bunu da çok yazdılar. Yani bir dönem metrekaresi 80 iken şimdi 500'e çıktı diyorlar kısa bir süre içerisinde.
800'den çok daha fazlasına çıktı. Neredeyse iki katına yakın, iki katını geçen bir rakamla yukarı doğru çıktı. Şimdi şöyle söyleyeyim, başından beri hani Hulki Bey de çok aslında <laughs> güzel bir cümle kurdu orada. Dedi ki bizdeki şeyi biz anlamıyoruz dedi. Yani normalde dünyada birisi düşerken diğeri yükselir. Bizde hepsi ya yükseliyor, hepsi beraber düşüyor. Kendimize göre bir sistematiğimiz var. Kendimize göre bir ekonomi tarzımız var. Aslında açıklayamadığımız ama insani olarak vicdanla açıklayacağımız bölümler var.
Şimdi girdi enflasyonlarından bahsediyoruz ve diğerlerinden bahsediyoruz. Şimdi normalde bütün yaşayan insanların Türkiye'deki ev sahibi oranı ne kadar? Yani ne kadar kişi ev sahibi? Ne kadar kişi kirada oturuyor? Bunun rakamları verisel olarak Devlet İstatistik Enstitüsü'nün verilerinde var. Yani büyük bir miktar kiracı. Peki ben şöyle söyleyeyim. Kiralar peki neye göre arttı?
İşte orada da arz talep diyorlar ya.
Ya hayır, şimdi şöyle söyleyeyim. Siz evi almışsınız, o zamanın fiyatıyla almışsınız.
Evet.
Eğer bunu krediyle almışsanız, krediniz de zaten o fiyattan almışsınız. Arkasından kredi ödeyeceğiniz miktar da sabit. Peki ne oldu da çıkarttığınız kiracı yerine 3 misli fiyatla kiracı ya veriyorsunuz? Bazı şeyleri hani böyle örneklerle anlatmak insanların anlaması açısından çok önemli. Ben de buna çok önem veriyorum.
Evet.
Bunu en iyi açıklanan bir tanesi kiralardaki bu fahiş artış. Şu anda ne kadar kişi kira tespit davaları yüzünde mahkemede milyonun üzerinde insan kiracı ev sahibi davalık duruma gelmiş durumda. Bu anlamsız oranlardan kaynaklanıyor. Ben geçen gün sizinle beraberken yine bir aynı örneği vermiştim. Bu örnek çok açıklayıcı bir örnektir. Türkiye'deki bazı ürünler önceden fiyatı belirlenir. O fiyat üzerinden üreticiden alınır. Daha sonra depoya çekilir. Daha sonra paketlenir ve sezon içerisinde de satışa devam edilir. Parti parti. Bunun en güzel örneklerinden bir tanesi şekerdir. Şeker geçen senenin yaz sezonu toplanır. Kampanya döneminde şekere dönüştürülür, pancar. Arkasından da sene boyunca satılır. Şekerdeki oran nasıl oluyor da geçen senenin girdisi dolar yükselmeden önce yapılan bütün işlemler nasıl oluyor da arkasından bu kadar yüksek bir fiyatta endekse girebiliyor, bu kadar yüksek bir fiyata devam ettirilebiliyor? Şimdi bunu bana kimse anlatamıyor. Devlet baba diyor ki ben bu sene geçinebilmek için %36,20 yeniden değerlendirme oranıyla işte alacaklarımı bu şey üzerinden arttırıyorum diyor. Demin işte söylediği otoyoldan cezalara kadar, vergilere kadar birçok şeydeki değerlendirme oranını bu şekilde arttırdım diyor. Aynı şekilde şey de söylüyor. Mesela şimdi Ocak ayında kira ödeyecek olan kişiler ne üzerinden ödeyecekler? Üretici fiyat endeksi üzerinden, tüketici fiyat endeksi üzerinden. Minimum ne kadar olacak? %36 olacak. Peki ben size şöyle sorayım.
Türkiye'de bu maaş artışını alabilecekler mi insanlar?
Gelirleri bu kadar artacak mı?
Bu kadar artacak mı?
Maalesef.
Bakın birçok kişiyle konuşuyorum. Yani bu konuşmalarım içerisinde anlamaya çalışıyorum. İnsanların şeylerini anlamaya çalışıyorum. İlginç bir şekilde örnek vereyim, İstanbul'da çok ilginç mahallelerde hani şey olabilir mesela şunu diyebilirsiniz. Boğaz manzaralı bir ev sayısı azdır. Yani Boğaz manzaralı ev alıyorsunuzdur. 10 tane Boğaz manzaralı ev vardır. 1000 kişi talep edersiniz. Talep enflasyonunu arttırırsınız.
Evet.
Bunu anlarım. Yani az olan kıymetlidir diye anlarsınız. Yani normal mahallelerde ve semtlerde ne oldu da geçen seneye göre 2,5 kat, 3 kat, 2 kat bu fiyatların artış olabileceği ne maliyet oldu? Siz sıfır ev yapmadınız arkadaş. Zaten bu ev sizin evinizdi ve siz evinizde oturan insana nasıl diyeceksiniz çık? Veya çıkan insanlar 5 yıl doldurmuşsa 5 sene sonunda gidip o evi nasıl bulacaklar o imkanlarla? Ya bunun mesela biz bunları hiç tartışamıyoruz.
Yani
Bakın şunu tartışamıyoruz. Şimdi bakın ben hayır.
tartışsak varacağımız nokta, yani siz bunun temelinde ne görüyorsunuz?
Bakın açık ve net söyleyelim. Bakın şöyle söyleyeceğim. İnsanların eğer dar gelirliyseniz şartları şöyle konuşalım. Dar gelirli insanın hayat tarzında şunları mı tartışıyoruz? Arabaya ödeyeceği vergiyi mi tartışıyoruz? Yoksa yeni araba almasını mı konuşuyoruz?
Hayır, hayır.
Yok. Neyi konuşuyoruz?
Barınmasını ve gıda temel ihtiyaçlarını konuşuyoruz.
Ha, ben söyleyeceğim. Kira. Bakın kira, çocukların masrafları, gıda masrafları az bir miktarda yapabiliyorsa giyim, kuşam.
Evet. Evet.
Tamam. Bu kadar.
Ya zaten bir araba hayali falan varsa o giderek uzaklaşıyor şu anda.
Yok yok yani şimdi hani Osman Gazi Köprüsü'nün çok fazla ilgilenmiyor olabilir ama ana malzemeleri olan, ana ürünleri olan, şimdi şeyi konuşuyoruz ya, biz asgari ücretlinin maaşını 4250 lira yaptık diyoruz.
Tabii. Evet.
Müthiş bir şey. Müthiş bir artış. Güzel, çok güzel artış. İyi de 4250 liraya daha arttırdığımız an kira iki katına arttırdığınızda şahısın aldığı para daha yoldayken yarısına el koyuyor birisi. Ben de şu soruyu sorarım. Soruların cevaplarını almak istiyorsanız, doğru cevap almak istiyorsanız doğru soruyu soracaksınız. Arkadaşlar diyorum, tamam anlarım. Her şeyi anlarım. Sıfırdan ev yaptınız. Evinizi satarken 10 milyona sattınız. Bunu da anlarım. Aldınız. Kira bedelini de ona göre belirlersiniz. Yıllardan beri oturttuğunuz insanlarda ne değişti de bu kadar çok yükseltebiliyorsunuz?